Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün yirmi yedi Mart haftası tüm burçlar yapacağız. Part bir ve Part iki olarak. Koç, Boğa, İkizler, Yengeç, Aslan ve Başak burcum. İlk altı burcum, sonra ikinci altı burcumu yapacağım. Bu hafta seni neler bekliyor, aklındaki kişiyi neler bekliyor? Genel açılım yapıyoruz. Bu da böyle e, detaylı açılım yapıyoruz. Bu böyle genel bir açılım olacak arkadaşlar. Sizi neler bekliyor, aklınızdaki kişiyi neler bekliyor, bunları soracağız. Bilinçaltında neler var? Kartlarımı şöyle bir ayarlayayım. Ee, <clears throat> evet, duygulara bakacağız. Biraz plansız, programsız açıyorum ben videoyu. Ee, hadi bakalım, baktıkça gelir aklımıza. Hadi bakalım sevgili koçlarla başlıyorum arkadaşlarım. Kanalımıza abone olmak ve beğeni atmak ücretsizdir arkadaşlar. Lütfen abone olmayı ve beğeni atmayı unutmayın. Süper teşekkürden destek olmak isterseniz sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içerisine katıyoruz oradan gelenleri. Ee, onu da Instagram Duru Fal kanalımızdan görebilirsiniz. Haydi bakalım koçlar diyoruz. Sevgili koçlar, bu hafta sizi neler bekliyormuş? Şöyle güzel güzel çiçekli çiçekli ışıklarımı sizin için koydum buraya. <laughs> İnşallah böyle içinizi aydınlatsın. Sevgili Koç burcu, yükseleni Koç, Güneş burcu ve Ay burcu Koç olan arkadaşım. Bakalım haftan nasıl geçecekmiş. Bütün abone olan arkadaşlarımın niyetine sevgili koçlar. He, sevgili Koç burcu, bak burada diyor ki yapmak istediğin şeyler var bu hafta. Onları o, o konular için harekete geçmek istiyorsun ama etrafında biraz tehlikeler var ve bu tehlikeler seni biraz korkutuyor. Ee, belki endişe ettiğin şeyler var. Belki kendi içindeki kuruntuların tehlike. Ama burada diyor ki lütfen hislerine kulak ver ve yapmak istediğin şeyler konusunda artık harekete geç. Eylem vakti. Azıcık cesaret edersen sen üstesinden gelebileceksin diyor. Peki aklındaki kişinin haftası nasıl geçiyor? Sevgili Koç burcu. Aklındaki kişi şu anda bir şeyleri beklemeye almış. Senin nazarında o kişi gitmiş olabilir. Senin nazarında o kişi seni terk etmiş olabilir. Diyor ki aslında hayır, emin değil bazı konularda ve o konularda bilgi toplamaya çalışıyor dedi. Peki sevgili Koç burcum, bu hafta duyguların nasıl olacakmış bakalım. Bu hafta evet bak cesaret, biraz cesaret, biraz adım, sonu mutluluk olacak dedi Koç burcum. Aklınla kalbin arasında bir uyumsuzluk var. Bu uyumu elde, bu uyumu kazanıyorsun. Kalbinin temizliği burada yansıdı Koç burcum. Diyor ki kalbin temiz, gerçekten masum tarafsın. Ve e, sakın kalbi temizler kaybeder diye düşünme. Sen bu hafta kazanacaksın ve bir konuda gerçekten bir mutluluk yaşayacaksın dedi. Aklındaki kişinin duygularına baktığımda korkuları var, endişeleri var. Tamamen kaybetmekten de çok fazla korkuyor. Lakin Ee, bunu sana yansıtmıyor. Bir tarafı senden korkarken bir tarafı sana inanılmaz merhamet duyuyor. Ve diyor ki aslında ilişkiye dair bu korkuları yenip kontrolü tekrardan ele de almam lazım diye de düşünüyor arkadaşım. Peki sevgili Koç burcu, bilinçaltında neler varmış bu hafta? He, bir konuda duaların var, dileklerin, isteklerin var. Diyor ki Koç burcu, o konuda şifalanıyorsun. İstediğin konuda, dileklerinle alakalı mevzuda şifalanıyorsun ve yeni bir başlangıç seni bekliyor o konuya istinaden dedi. Aklındaki kişinin bilinçaltına baktığımda, aklındaki kişi dedim ya senin nazarında çabasız olabilir. Evet diyor ki çabasızım, elim kolum bağlı. Neden? Bak kendi şahsi mevzuları, kendi hanesi, kendi ailesi, kendi içiyle alakalı sıkıntıları var ve derin bir nefes almaya ihtiyacım var diyor dedi. Peki iş, meslek, kariyer kartım senin için ne söyleyecek? Hmm, kalbini ve zihnini etrafındakilere açman gerekiyor. Güvenilir ve gönülden bir tavsiye alabilirsin. Lütfen bu hafta yardım istemekten geri kalma. Cesur ol, yardım istemen gerekiyorsa iste. Sonunda kazanan sen olacaksın dedi. Peki sevgili koçlar ne soracağız? O zaman e, ben ne yapmalıyım diye soralım. Bugün bir şey eklemek istiyorum ama ne ekleyeceğimi bilemedim. Şimdi sevgili koç burada diyor ki lütfen kendini de affet. Karşı tarafı da affet. Arkanda kalanı da affet. Başkalarını ve kendini affedersen huzurlu ve dingin bir yaşamın kapısını aralayacaksın dedi. İnşallah da öyle olsun. Rumi'yi katalım değil mi? Rumi'yi çok beğenmiştiniz. Ee, çok da sevmiştiniz Rumi'nin yorumlarını. Haftalık burcumuza bu hafta Rumi'yi katalım bakalım. Koç burcu Rumi senin için ne mesaj verecek bakalım? Oo, büyücü kartı. Şimdi burada iki anlam vardır arkadaşım. Bir, diyor ki negatifliklere dikkat et. Onların etkisinin altında kalabilirsin bu hafta. İki, aslında bir yerde de güçleneceğinin sembolüdür bu. Bu hafta bir konuda güç elde edebilirsin. Bakın kolektife bir mesaj. Lütfen size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlarım. Ama böyle olduğunu söylüyor. Evet sevgili koçlar, şifa olsun diyorum arkadaşlarım. Öpüyorum güzel kalbinizden. Allah'a emanet olun. Geçiyorum boğalara. Sevgili boğalar, yükseleni boğa, güneş burcu ve ay burcu boğa olan benim güzel burç taşlarım. Haydi bakalım bu hafta neler bekliyormuş bizi bakalım. Sizinle açarken ben de merak ediyorum ne çıkacak diye. Bütün abonelerimin niyetine boğa burcum haftamız nasıl geçiyormuş?
Güçleniyormuşuz. Hmm. Şimdi burada diyor ki bu hafta maddi olarak bir rahatlığın var Boğa burcu. Ama e, alçak gönüllü ol, olur mu? Çok fazla ilgi bekleme. Maddi kazançlar elde ettiğin zaman paylaşmak için geri kalma yani. Paylaşmak istediğin an, içinden geldiği an o yardımı yap. Bu senin gücüne güç katacak. Aslında ruhen de rahatlatacak seni dedi. Peki aklındaki kişinin bilinç altında ne var? Çok pardon, aklındaki kişi ne bekliyor? Aklındaki kişi bu hafta diyor ki ben olanı değiştirmeyeceğim ya. Değiştirmeye çalışmayacağım. Olan olduğu gibi kabul edeceğim enerjisinde. Etrafında e, bazı yeni olasılıklar olabilir. Onlarla ilgilenebilir ama diyor ki seninle alakalı da bir yaklaşımı olacak. İstersen, sen istersen reddetmeyebilirsin dedi. Peki sevgili boğalar, duygularımız ne, nasıl, ne durumdaymış bu hafta? Hmm. Sabır gösterdiğim bir konu var Boğa burcum ama bu sabır gösterdiğin konu diyor ki olması gerekenden daha da yavaş ilerliyor, daha da ağır ilerliyor. Belki şimdiye kadar çoktan olması gerekiyordu senin nazarında ama süreç gittikçe uzamış. Şimdi bu hafta karşına çıkabilir bu kişi. Ben galiba masaya çarptıkça kamerayı sallıyorum. Şöyle bir düzelteyim. Evet. Şimdi diyor ki bu hafta bu kişi karşına, karşına çıkabilir. Bir affetme ya da affedilme enerjisiyle bir konuşma yapabilir. E, sende bu duygular oluşacak çünkü. Hani affetmeli miyim, affetmemeli miyim duyguları olabilir. Peki aklındaki kişinin bu hafta duyguları? Evet arkadaşım diyor ki aklındaki kişi boş, belirsiz, anlamsız bir duygu içerisindeyim. Kendimi boşluk içerisinde hissediyorum dediği bir haftada sana karşı e, karşı koyamadığı, teslim olduğu, boyun eğdiği bir duygu içerisinde olabilir bu hafta ama bunu bu şekilde net söyleyerek gelmeyecek. Daha farklı yollar izleyecek, daha farklı e, böyle mantıklı hareket etmeye çalışacak. Mantıklı hareket edeyim, edeyim derken mantıksızlığın dibine vurabilir ama ona göre mantıklı gelecek bu konu. Peki sevgili boğalar, bilinçaltımızda neler varmış? Hmm, bu hafta. Aman boğa burcum sakin sakin. Bakın diyor ki bir öfke patlaması yaşayabilirsin. Hırslarına yenik düşebilirsin. Aniden sinirlenebilirsin. Ee, yani dokunana aşık olsun Boğa burcu bu hafta sana. Ama burada der ki e, iç sesine kulak ver. Aslında seviyorsun dedi. Aslında aşk var. Aşk olduğu için bu kadar öfke var. Belki de kızgınlıklarının sebebi var. Bu hafta bunları yansıtabilirsin karşı tarafa. Peki aklındaki kişinin bilinçaltında neler varmış? Ben tek başımayım diyor aklındaki kişi. Yalnızım diyor. Sana dışarıdan umursamaz, kaygısız, belki de sevmiyor, belki de soğuk, belki de unutmuş olarak gösteriyor olabilir kendini ama dışı öyle ama içi çok farklı. Bu duruma neden geldik dersen aklındaki kişi diyor ki karmanın etkisi. Ve bu hafta bu karmayı bir düşünecek, aklından geçirecek arkadaşım.
Peki sevgili boğalar, iş, meslek, kariyer adına kartım ne söyleyecek? Aklındakileri güvenle ifade et. Profesyonel bir tavsiye alabilirsin. Zihinsel ve duygusal düşüncelerini dengele. Bu hafta e, bu konuda biraz destek alabilirsin. Kendinden kıdem, kariyer olarak yüksek insanlardan da destek isteyebilirsin dedi. Peki boğalar, ben ne yapmalıyım diye soralım. Zamanını gönüllülük için kullanabilirsin. Bu senin hayrına olacak. Daha iyi bir dünya için çabala. Daha güzel bir dünya için çabala dedi. Peki Rumi'nin sana olan mesajı nedir Boğa burcum? Askıya aldığım bir şeyler var. E peki devam? Hmm. Şimdi burada diyor ki Boğa burcum, askıya aldığın şeyler var. Beklemeye aldığın, icraata geçirmediğin düşüncelerin, eylemlerin, hareketlerin, sözlerin, her şey olabilir. Neyi beklemeye aldıysan. Artık harekete geçmen gerekiyor. Çünkü diyor ki kılıçların beşlisi, ey fedakar olan, sen kendini bıçaklıyorsun. Sen sadece kendine yapıyorsun. Karşı tarafın ruhu bile duymuyor. O yüzden lütfen kendinle ilgilen dedi. Evet sevgili boğalar, kolektifin en yüksek hayrına olsun. Öpüyorum sizleri de ve geçiyorum e, İkizler Burcu'na. Evet sevgili ikizler, yükseleni ikizler, güneş burcu ve ay burcu ikizler olan arkadaşım. Haydi bakalım bütün abonelerimin niyetine. Haftamız nasıl geçecekmiş? İkizler Burcu bir adalet kartı geldi. Ee, şimdi burada evet diyor ki yeni bir yolculuk, yeni bir başlangıç, yeni bir macera var senin için. Ama e, net görmek için, daha net anlamak için geri kalmış olabilirsin bazı yerlerden, bazı kişilerden, bazı işten. Şimdi burada diyor ki gitmen gerektiğini düşündüğün yerden gitmişsin sen zaten ama e, bir adalet kartı burada. E, adaletsizliğe imza attın mı? Yoksa birisi senin için bir adaletsizlik mi yaptı? Şimdi adalet geldiği zaman her iki taraf için gelir. Ve sen bir adaletsizliğe imza atmadıysan karşı taraf yaptığı adaletsizliğin bedelini ödeyecek ve sen bunu bu hafta göreceksin dedi. Peki aklındaki kişinin haftası nasıl geçiyormuş? <clears throat> Aklındaki kişi diyor ki bu hafta ustalaştığı, usta olduğu bir konuyla alakalı gündemi olabilir. İşiyle alakalı bir gelişme yaşayabilir. Kendi gücünün, kendinin, kendi benliğinin farkına vardığı, aydınlandığı bir hafta olabilir. Ama aranızda sadakatle alakalı kötü bir döngü varsa bu döngüye bu hafta son verileceğini söylüyor arkadaşım. Peki duygularımız ne söyleyecek bize İkizler Burcu?
Şimdi İkizler Burcu'm diyor ki bu hafta e, tamam güç senden yana, yine güçlüsün, kontrolü ele alıyorsun. Lakin e, baskılardan kurtulamamış bir durumdasın. Daraldığını hissedebilirsin, manipüle edildiğini hissedebilirsin. Aslında diyor aynı şekilde defalarca sınandın ama e, bir türlü doğru yolu bulamadın, korkuların var. Bu hafta kaybetmekten korkup, tam anlamıyla yitirmekten korkup bir harekete geçebilirsin. İşte o harekete geçtiğin anda kendini çok güçlü hissedeceksin dedi. Peki aklındaki kişinin duyguları? Evet, aklındaki kişiyle alakalı bir haberleşmen var. Bir haber de alabilirsin onunla alakalı. Ee, ya da o sana bir haber gönderebilir. Bir iletişiminiz var aranızda. Lakin burada diyor ki aklındaki kişinin üzüldüğü bazı şeyler olacak bu hafta. Ee, belki bir yolculuk düşünebilir. Belki bir yolculuğa gidebilir. Belki de gitmesi gereken bir yol olabilir ve bu durumdan dolayı bir üzüntü yaşayabilir. Ama bunun da haberini sen alacaksın dedi. Peki bilinçaltımızda neler varmış bu hafta? Tutku, İkizler Burcu. Çok fazla, çok derin, çok yüksek tutku. Bu tutkudan kaynaklı öfke, bu tutkudan kaynaklı hırçınlık. Bu hafta böyle çok had safhada yaşayabilirsin. Ama kendinde bir güç hissetmek istiyorsun. O tutkuyu hissettiğin kişiye karşı bir adım için kendinde güç hissetmek istiyorsun. Aklındaki kişinin bilinçaltında ne var? Aklındaki kişi de diyor ki bu hafta bir hareketi var, bir hamlesi var. Belki de senin tarafına bir hamlesi var. Ama şurada nesiller kartı diyor ki ailesi, aile birliği, aile, aile bireylerinden birisi gündeminde onlar olabilir, onlarla ilgilenebilir. Lakin aklındaki kişinin için güneş kartı geldi. Hayatında belirsiz olan birçok konunun artık netlik kazanacağını söyledi arkadaşım. Peki iş, meslek, kariyer kartım senin için ne söyleyecek? İnançlarını ve kararlarını savun. Kendini savun. Gireceğin savaşları akıllıca seç. Yanlış taraf seçiyor olabilirsin dedi. Ve ben ne yapmalıyım diye soracağım. <clears throat> Zamanını gönüllülük için kullan ve daha iyi bir dünya için çabala. Boğa burcuyla aynı kart geldi. Ve e, Rumi'nin sana olan mesajı nedir İkizler Burcu? Bu hafta bir sevdiğine kavuşuyor olabilirsin. E, ya da çok istediğin bir kişiyle bir araya gelebilirsin ya da sevdiğin kişiden haber alabilirsin. E, şükredeceksin. Yakut sevdiklerimizin sadakasıdır diyor. Kalben istediğin bir kişiyle bir kavuşman ya da bir diyaloğun söz konusu olabilir dedi. Evet sevgili ikizler, sizleri de yolcu ediyorum arkadaşlarım. Beğendiyseniz bir beğeniye basmayı lütfen unutmayın. Öpüyorum sizleri de ve geçiyorum yengeçlere.
Sevgili Yengeç Burcu'm, yükseleni Yengeç, Güneş Burcu ve Ay Burcu Yengeç olan arkadaşım. Haydi bakalım bütün abonelerimin niyetine. Haftamız nasıl geçiyormuş? Yengeç kartı sende de bir adalet attı. Şimdi burada diyor ki evet bir adalet var. Bir adaletsizliğe imza attın mı? Ya da birisi sana bir haksızlık mı yaptı? Bak bunu iyi değerlendir. Adalet iki taraflıdır. E, diyor ki bu hafta bir adalet tecelli edecek. Heh, şimdi oldu. Hakkın olanı alıyorsun dedi. Senin hak ettiğin, hakkın olan, hayalini kurduğun ve onun için çabaladığın, peşine düştüğün bir konuda bu hafta hakkın olanı alacaksın dedi. Ve aklındaki kişinin haftasına baktığımda bir iletişim var aranızda. İletişim kurmak istiyor ama onun da kendi içerisinde bir planı ve bir başarısı var arkadaşım. Ee, rekabet olan, bakın beşli bir vakitten beri içinde rekabet bulunan bir iştir, iş başvurusudur. Böyle bir ortamda kendisi bulunduğu için belki de bir iş başvurusu yaptı. Hani burada bir başarı elde ediyor, bir kazanç elde ediyor ve bunun üzerine de seninle irtibata geçecek dedi. Peki duygular ne söyleyecek bakalım. Yengeç burcum, bir ayrılık yaşamış, bir uzaklaşma yaşamış olabilirsin. Ee, kendini kendi içine kapatmışsın. Bu konuyla alakalı daha mantıklı yollar, daha e, akıllıca yollar, daha emin adımlar atmak istiyorsun. Lakin şu an sessize almışsın kendini çünkü aile bireyleriyle alakalı bir gündemin var. Aile bireylerinden biriyle alakalı sorunun olabilir. E, ailevi mevzular gündemde olabilir. Senin şahsi mevzuların gündemde. O yüzden şu ayrılık kısmını ben nasıl olsa hallederim diye bir köşeye koymuşsun. Peki aklındaki kişinin haftası nasıl geçiyor? Duyguları ne diyor? Aklındaki kişi diyor ki yani yaşadığım duruma, çektiğim sıkıntıya, her şeye rağmen bir sabır gösteriyorum. Ben inanıyorum olacak ya da gelmesi gereken gelecek. Ben buna inanıyorum. Lakin aklındaki kişinin de kendiyle alakalı şahsi mevzuları var. Ortaya çıkmış olabilir, gün yüzüne çıkmış olabilir ve bu mevzularla ilgileniyor olabilir. Ve bilinçaltımızda neler varmış yengeçler? Evet. Bakın arkadaşlar, içini kemiren, kalbini sızlatan bir konu ya da bir kişi olabilir burada. Ee, için başka, dışın başka, kimseye bir şey anlatamıyor durumdasın. Ama bu hafta bu konuyla alakalı bir rahatlık var. Bakın nimetler kartı. Şükrediyorsun, bir aydınlığa kavuşuyorsun şu konuyla alakalı, içini yakan konuyla alakalı ve bir e, başlangıç, bir şekil değiştirme dedi. Peki aklındaki kişinin bilinçaltı? Aklındaki kişi diyor ki ben bir başımayım, tek başımayım ama dualarım var, dileklerim var, isteklerim var. <clears throat> Biraz da sanki şunu hissettim sevgili yengeçler. Sizi etkileyen bazı enerjiler var. Şimdi bunlardan arındığını, bunlardan kurtulacağını söylüyor ve bu hafta bir kutlama bekliyor aklındaki kişi.
Peki iş, meslek, kariyer adına kartım ne söyleyecek bakalım? Zafer, iyi haberler yolda, toplum tarafından tanınabilirsin. Böyle bir işe de başlayabilirsin dedi. İnşallah diyoruz sevgili yengeçler. Peki ben ne yapmalıyım diye soralım. Bir yol seçeceksin, kararını vereceksin ve seçtiğin yol senin için aslında en iyisi olacak dedi. Peki Rumi'nin size mesajı nedir bu hafta için? O saplantı yapma sakın. Saplantılarına, egona, kibrine dikkat et. Bu aslında şu da demektir. Bir yükseliş yaşayacaksın. Sakın o yükselişin arkasından ego yapma. O ego seni dibe çeker. Buna dikkat etmen gerekiyor dedi. Evet sevgili yengeçler, sizleri de yolcu ediyorum. Beğendiyseniz lütfen bir beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve geçiyorum aslanlara. Sevgili aslanlar, yükselen aslan, güneş burcu ve ay burcu aslan olan arkadaşım. Haydi bakalım bütün abonelerimin niyetine. Haftamız nasıl geçiyormuş? Aslan burcum bu hafta böyle bir e, bir konu var. Belki bir kişi, aklındaki kişi. Değiştirmeye çalışıyorsun, dönüştürmeye çalışıyorsun. Belki iş, bilmiyorum, belki bir şey var yani hayatının tam merkezinde. Değiştirmeye çalışıyorsun ama hayır yapma diyor artık. Bu hafta pes edebilirsin ya, tamam arkadaş yapacak bir şey yok, olanı olduğu gibi kabul ediyorum diyebilirsin dedi. Sadece diyor ki karşındaki insana bunu böyle lanse edebilirsin. Ben kabul ettim bu şekilde, tamam değişmene gerek yok diyebilirsin ama çare arıyorsan bu konuya istinaden ayrıntılara dikkat et dedi. Peki aklındaki kişinin haftası nasıl geçiyormuş? Aklındaki kişi bir şey öğreniyor. Öğrendiği şey gerçekten hayatını etkileyecek tarzda bir şey. Şimdi öğrendiği şeyle bir seçim yapacak. Aslında bu öğrendiği durum onun için bir bitiş ve bir başlangıç demek. Neden? Çünkü adalet kartını verdi. Aslında burada direkt onun için diyor ki evet o bunu hak etti. Bakın adalet kartı. Adalet kartı, başrahip ve ölüm. Arkadaşlar aklınızdaki kişi bu hafta kendiyle alakalı bir şey öğrenebilir. Kendi çevresiyle alakalı bir şey öğrenebilir. Bu onun canını yakabilir. Yaşattığını yaşayabilir ama bir değişim geliyor. Bakın ölüm kartı. Bir bitiş ve bir başlangıç durumu söz konusu olacak bu hafta kendi içinde. Peki aslanlar, bu hafta duygularımız ne durumda? Korkuların var. Kaybetmekten korkuyorsun.
Enteresan bir şekilde burada diyor ki bak korkuların, tedirginliklerin var, tamamen kaybetmekten korkuyorsun. Bu korkularından ötürü e, böyle bir fırtına gibisin. Bu hafta biraz daha fırtına gibi olabilirsin ama direnme. Direnmene gerek yok çünkü o mutluluk sana geliyor bak. Geçmişteki mutluluğa özlem de duyuyor olabilirsin. Ve bir kasırganın içerisinde hissedebilirsin kendini. E, direnç göstermeye çalışma. Su akar yolunu bulur. Akışta kal dedi. Aklındaki kişinin duygularına baktığımda aklındaki kişi de bir dönüşüm içerisinde. E, diyor ki ben masumum. Ben haklıyım. Yani ben diyen kişiye bunu anlatamazsın zaten. Ben haklıyım diyor. Ama ruhsal bir dönüşüm içerisinde olduğunu, belki de ruhsal bir olgunlaşma değişimi içerisinde olduğunu söyledi. Ve bu kişiden bir haber alıyorsun. Bir haberleşmeniz ve iletişiminiz olacak bu hafta. Peki aslanlar, bilinçaltımızda neler varmış? Bir yeniden doğuş, doğuş ve armoni arkadaşlar, bu hafta yeniden başlangıç yapabilirsiniz. Bakın yeniden doğuş ve doğuş kartı geldi. Şimdi takip ettiğim bir kişi var, gözlemlediğim bir kişi var. Bu kişiyle alakalı bir haberleşme ya da bir bir araya gelme, tekrar başlama durumu var. Sonu kutlama dedi. Peki aklındaki kişinin bilinçaltında ne var? Hala ben masumum diyor arkadaşlar. Bakın hala ben masumum diyor. Bir şeyleri bırakma enerjisine su akar yolunu bulur demiş o da. Ama e, nesiller kendi içindeki sorunlardan, sıkıntılardan gün yüzüne çıkamıyor aklınızdaki kişi. Derin bir nefes almak istiyorum dedi. Artık rahatlamak, bu hafta derin bir nefes almak istiyorum dedi. Peki iş, meslek, kariyer kartım sizin için ne söyleyecek? Yeni bir fırsat. Karşına yeni bir fırsat çıkıyor. Kariyerinde ilerleme yaşayabilirsin. Şimdi hayatın değişiyor dedi. İnşallah da öyle olsun diyorum sevgili aslanlar. Ben ne yapmalıyım diye soralım. Bilinçli öz sevgi. Kendini sevmediğim, kendimi sevdiğim için kendime iyi bakıyorum diyeceksin. Ve lütfen önceliğin kendin olsun. Bu hafta kendinle daha fazla ilgilenebilirsin. Peki Rumi'nin size olan mesajı nedir? Bu hafta için. Arkadaşlar bu hafta size gelen çok güzel bir haber var. Bakın iş bekleyenler, maddi anlamda bir haber bu. İş bekleyen, miras bekleyen, bir destek bekleyen bilmiyorum artık. Maddi anlamda bir şey geliyor size ve diyor ki zevkler ve hoş renkler ruh içindir. Geleni kabul et ve tadını çıkar dedi. Evet sevgili aslanlar, sizleri de yolcu ediyorum. Beğendiyseniz bir beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ve geçiyorum Başak Burçlarına. Sevgili Başaklar, yükseleni Başak, Güneş Burcu ve Ay Burcu Başak olan arkadaşım. Haydi bakalım bütün abonelerimin niyetine. Haftamız nasıl geçiyormuş Başaklar?
Şimdi Başak Burcu'm burada diyor ki evet çok güzel. Ee, maddiyatla alakalı bir konum var. Belki başvuru, belki bir iş, belki bir kazanç, belki bir şeyler alacaksın, vereceksin. Şimdi burada aslında işin içine birazcık hırs karışmış. Belki birazcık ego karışmış. Belki birazcık kin karışmış. Yani karışan şey burada işinin içine kattığın şey aslında pek de olumlu değil. Şimdi bunlardan arınman gerekiyor. Geri çekil, bekle, senin olan sana gelecek. O belirsiz olan, maddiyatla alakalı belirsiz olan konun bu hafta netleşiyor dedi. Peki aklındaki kişinin haftası nasıl geçiyor? Aklındaki kişi bu hafta böyle e, evet kesinlikle bakın ikilemde kaldığı bir hafta, iki kartım da aynısını söylüyor. Bu kalbindeki ikilemden dolayı bir savrulduğunu hissedebilir. Attığı adımlardan emin olmayabilir. Yürüdüğü yoldan emin olmayabilir. Diyor ki o kalbindeki ikilemden dolayı bazı şeyleri erteliyor aklındaki kişi dedi. Peki duygularımız ne söyleyecek? Vuslat. Sevgili Başak Burcu. Yani ne kadar ben ödün verdim desen de e, sen diyorsun ki şu anda ben ödün verdim. Onun için ben kendi gerçeğimden vazgeçtim. E, birçok şeyi kapattım, fedakarlık yaptım. Hep ben, hep ben, hep ben. Eli, taşın altına elimi hep ben soktum diyorsun. Lakin bu hafta o kişi geliyor ve sen söylediğin her şeyi unutuyorsun. Peki aklındaki kişinin duyguları? Sessizlik içinde bir mahcubiyet var ve diyor ki burada evet mahcup olduğu, suçluluk hissettiği konular var. Karşına geldiğinde bunları anlatacak sana. Ve belki de bir adalet, belki de yaptığını yaşadı, belki de hak ettiğini buldu. Bunları gelip sana anlatacak ve sen e, onun sessizliğine kıyamayıp kabul edeceksin dedi. Peki Başaklar, bilinçaltımızda neler varmış? Bu hafta bir bütünleşme enerjisi var. Ee, bir haber geliyor bak. Bir haberleşme var. Ee, şuradaki buzdağı artık kalbinin gerçek yüzünü gösterecek. Yani dışarıya yansıttığın soğukluk artık bitiyor. Artık içinde olanları dile getireceksin. Çünkü tek başınayken için yansa da dışında bunu kimseye yansıtmamışsın dedi. Aklındaki kişinin bilinçaltında neler var? Arkadaşım aklındaki kişi kesinlikle yeni bir başlangıç isteyecek. Şimdi burada diyor ki evet bir öfkeyle gelebilir ya da karşı karşıya geldiğinizde e, önce öfke sonra masumiyet e, şeyi maskesi takabilir. E, ama istediğini elde edecek dedi ya. Yeni başlangıç isteyecek ve bunu da elde edecek. Peki Başaklar, iş, meslek, kariyer adına kartım size ne söyleyecek bakalım.
Yakın ilişkiler. Kararlarını dikkatle tart, sağlığına dikkat et. İş kartı için seçtiğimde sevgililer kartını verdi. Bu hafta yakın ilişkiler daha çok gündemde olacak demek ki. Ve ben ne yapmalıyım diye soruyorum. Hmm. Bu hafta e, duygularını, arzularını e, uyandıracak şeyler ortaya çıkabilir. E, o hisler ortaya çıkabilir. Ama burada diyor ki e, bazı şeylerden de korkuyorsun, tedirginsin, endişelerin var. E, başkalarının yargıları hakkında da çok endişelisin. Lütfen bu endişelerden kurtul ve hayatına kaldığın yerden devam et dedi. Peki Başak Burcu'm, Rumi'nin senin için yorumu nedir? Çok güzel bir kart geldi Başaklar, bakın. Kadehlerin dokuzlusu. Yani bir beğeni atılır değil mi bunun için? Bir güzel yorum yapılır. Allah kalbinizde dilediğinizi size verecek. Başaklar, çok güzel geldi Rumi'nin mesajı. Evet arkadaşlarım, kolektife şifa olmasını diliyorum. Beğendiyseniz bir beğeni butonuna basmayı unutmayın. Ee, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Hoşça kalın.